Alev alev yandım doğru. Küllerimden doğar mıyım sana doğru? Kendimi arıyorken olmaktan korktuğum yerdeyim, sendeyim. Al beni, ne yaparsan yap. Al beni. Sıçtınız ya şu an.
Ne yaparsan yap.
<laughs> Öyle yazmış ya. Ya biz şarkıcı değiliz arkadaşlar. İdare edin yani. Size şarkı söyledik. Herkes şarkı söylemek istiyordu.
Allah bu şarkı e, beni altmışlı yaşlarımda falan da iz bırakır herhalde bende.
Evet.
Çok güzel bir şarkı, anlamlı bir şarkı. O yüzden seviyorum bu şarkıyı.
Feridun Düzağaç'ın bütün şarkıları güzel ya.
Çok güzel, evet. Sesi de çok güzel.
Beni Bırakma diye bir müzik, Beni Bırakma diye bir şarkısı var bak mesela, o da mükemmel.
He, o da çok güzel. Beni Bırakma. O da çok güzel. Hatta onun klibinde de şey oynuyor böyle kara kalem çalışması gibi.
Sanki böyle televizyon programı yapıyormuş gibi hissettim kendimi anladım.
Hoş bulduk abi. Kaybedenler Kulübü vardı ya. Akşam Kaybedenler Kulübü'nde tutturduk.
Kaybedenler Kulübü adında bir televizyon programı yapmayı düşünüyoruz bu arada arkadaşlar.
Aslında
Şey müziği de bu olacak.
Şükrü annem neredesin? Abim beni görmüyor. Gaziköy'deyiz arkadaşlar. Şimdi Uçmakdere yolundan Barbaros, Barbaros'tan İstanbul yapacağız.
Kendimi arıyorken olmaktan korktuğum yerdeyim, sendeyim.
Buradayız.
Buradan korkuyor muyuz?
Al beni.
Burada olmamaktan korkuyoruz.
Ne yaparsan yap. Al beni.
Al beni. Bana güneş geliyor ya. Baksana.
Yandım doğru.
Çünkü hava çok sıcak.
Oğlum bu nasıl şarkı söylüyor? Bu kim ya?
Geçen yine açmıştı, yine aynısını söylemedik mi bu şarkıyla ilgili?
Feridun Düzağaç yazıyor.
Hayır.
Bu o değil ya.
Bu Feridun Düzağaç'ın kardeşi oğlum.
Ben daha güzel söylüyorum bundan hani.
Olmaktan korktuğum yerdeyim.
Bak bir önceki mesela gerçekten.
Sendeyim.
Arkadaşlar ben kimseyi suçlamıyorum Allah aşkına ya.
Al beni.
Bırakın artık. Hiç kimseyi suçlamıyorum. Gerek de yok artık.
Alev alev.
Arkadaşlar şarjım bitiyor.
Ve
Ee, yolda Mustafa büyük ihtimalle açar.
bu da en çok sevdiğim şarkı.
A- arkadaşlar e, yirmi dakika içinde ben gireceğim canlı yayına.
Yok yirmi dakika değil.
on dakika ya.
Bizim dükkanda açarsın. Neden diyeceksin?
Mustafa Tuncay üç Y L.
Tamam olur.
İnterneti orada yok. Uçmakdere'de çekmeyecek telefonlar. O tepede.
Tamam. Burada girmez miyiz?
Burada açarız.
Kalkmayalım mı?
Şarj bitiyor dedin ya. Kalkalım diyorsan kalkalım.
Yok kalkarız ya, yola devam edelim.
Tamam o zaman uçmak derede.
Dala kondun yeter yorulmadın mı?
Yeter yorulmadın mı? Bak bu şarkı çok güzel, sözleri de. Nehir gibi durulmadın mı?
Annem diyor ki burada açın diyor.
Benim aşkın bir tek sensin, anlamadın mı?
Senin
Ey aşkına geldin yare uğramadın Mı? Güzel gözlüm nar tanem, al canım senin olsun. Beni öyle çok sev ki herkesin aklı dursun.
Sadece Mustafa.
Bülbül senden öğrensin gülü mutlu etmeyi. Hasret ateşi sönsün, Leyla Mecnun aşk görsün.
Hasret.
Sese bak be.
Nar tanem al canım senin olsun.
Al canım senin olsun. Beni öyle çok sev ki herkesin aklı dursun.
Ortadaki çıksın diyor.
Bülbül senden öğrensin gülü mutlu etmeyi.
Kıyamam ya. Demeyin arkadaşlar ya.
Hasret ateşi sönsün, Leyla Mecnun aşk görsün. Aysel Yakupoğlu'na da selam olsun.
Evet. Aysel Yakup
Sesine, sesine yüreğine sağlık, çok
Çok
oğlunun evet
seviyorum.
güzel ya.
şarkıları çok güzel. Kendisi çok güzel.
Ben de bağımlılık yaptı.
Çok iyi bir insan.
Gerçekten çok fazla.
Evet, karakter olarak da çok güzel bir insan. Ee, Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Albümünü alabilirsiniz. Kanalımıza da e, geldi. Allah razı olsun. Yakından da dinleme şansımız oldu. Sesi de çok güzel.
İşte Mustafa Tuncay'ın günde e, her sabah uyanırken dinlediği müzik.
Hard, hard girdik.
Arkadaşlar her sabah bu şarkıyla uyanıyorum ben.
Uyanır.
Ama tabii sözleri boş ver de tabiatın böyle alın sadece.
Evet, onu da alırlar.
Bir mana ararım, yanarım bir sigara
Geliyor. Ya.
Sigara.
gibi küllerim dağılır. Sönerim çünkü ateşim İzmarite dayanır.
Çanakkale Kordon'a gittik arkadaşlar.
Ne yapayım, ne yapayım be? Tabiatım böyle.
Yaşa. Vura vura
Vura vura
Vura vura
vura.
de oldum. Ona buna dert oldum. Arkadaşlar pazartesi bu şarkıyı söyleyeyim mi yayında, var mı? Yapayım mı?
Söyle, söyle.
Ya.
Gerçekten söyle.
Vallahi bu şarkıyla çıkabilirim pazartesi.
ona buna dert oldum. Vura vura dip oldum.
Vura oldum. Ona buna dert oldum.
Sadece burasını söyle. Vura vura dip oldum, ona buna dert oldum.
Yana yana söndüm, çelindi gönlüm, yaşamadan öldüm. İnsanlardan kaç... Abi bu şarkı direkt beni anlatıyor ya. Tövbe estağfurullah.
Zor sorular sor.
Şimdi şimdi yolda açarız ya.
<laughs> Bak görüyor musun?
Zor sorular sorarım diyor.
Yanarım bir sigara gibi küllerim dağılır. Sönerim çünkü ateşim İzmarite dayanır.
Burasını sen söyle.
Ne yapayım?
Tabiatım
Tabiatım böyle.
Söyle.
böyle.
Yapacak bir şey yok.
Vura vura bir bol.
Vura vura dip oldum. Ona buna dert oldum. Yana yana söndüm, çelindi gönlüm, yaşamadan öldüm. Vura vura dip oldum. Ona buna Doldum.
Tarık söyle bakalım.
Yana yana söndüm, kelindi gönlüm, yaşamadan öldüm. Kelindi gönlüm, yaşamadan.
Yaşamadan öldüm.
Gördüğünüz gibi biz dün neysek şu anda da buyuz.
Aynen arkadaşlar.
Şu anda da alkollüyüz arkadaşlar yani.
Şimdi de derler.
Birazdan alkol, alkollü derler bak.
Desinler. Aynen. Ay güneşten arkadaşlar. Arkadaşlar kapıyorum. Ee, hakkınız yok.
Sıkıldık artık.
Şarj kanka. Şarj birdi. İki miydi neydi?
Bu şarkıyla veda edelim.
Zırla yedin her kazıkta.
Arkadaşlar şarj bitmesi. Şimdi arabada şarja takacağız.
Sasla adını bir kenara yazıp da.
Ya yazıp da yapar.
Çok keyifliyim bugün ya. Vallahi bak ya.
Buranın havası keyifli
Çok keyifliyim be.
Keyfimizi bozamaz kimse.
mudur?
Neyse, iyi Ramazanlar tekrardan.
Her kazıkta.
Arzu Hanım, <clears throat> biz salaksak senin ne işin var burada? Sen de salaksın ki bizi izliyorsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ee, biz yolumuza devam edelim. Yüzümüz hep gülsün. Sizin de yüzünüz hep gülsün. Arda hoş geldin.
Ne
Ee,
Allah Allah, şarkılara bak abi, böyle bir yer yok ya.
Kadifeden kesesi var.
Vallahi bıraksınlar.
Arkadaşlar, Kadifeden kesesi çalıyor ve çalan yer bakın, mekanımız böyle.
Burada
Ya şuraya bakar mısın?
ölene kadar burada yaşayalım ya, çıkmayalım.
Şey yapalım. Deniz kıyısına doğru hafiften ilerleyeyim. Ben başka dostum yok. Arkadaşlar denizi görüyorsunuzdur. Önümüz deniz komple. Gaziköy'de e, bayramın yeri Ayazma Restoran. Yolla yolla yolla. Mekan güzeldir. İftar için de uğrayabilirsiniz. Yoldan geçerken uğrayabilirsiniz. Selam verebilirsiniz. Bizim de selamımızı söyleyin. Hilmi abim sevdiğim değerli abimdir. Denizi görüyorsunuz arkadaşlar. Deniz kıyısında da oturabilirsiniz. Ayazma Restoran olarak geçiyor. Buradan bakarsınız. Mekan böyle güzel, salaş bir yer arkadaşlar. Ailenizle rahatça oturabileceğiniz bir yer. Ee, çok sevdiğim değerli bir abimin yeri olduğu için göstermek istedim. Nerede olduğumuzu merak ediyordunuz. O yüzden şöyle yeniden denizi gösteriyorum. Masmavi, denize sıfır. Ahmet abinin selamı varmış. Tamam. Ahmet abi aleyküm selam. Ahmet abi de Gaziköylü bu arada.
Şarkıları.
Şarkıyı duyuyorsunuzdur. Kaçalım mı kanka hep beraber? Tamam. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Son kez kendimi göstereyim. Ee, Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere. Hakkınızı helal edin. Zamanınızı çaldık. Bay bay.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.